Daha evvelki chapter'larda farklı şekillerde yaptığımız bir soru var. iki eksi bir bir noktasıyla şu plane'in arasındaki uzaklığı bul diyor bize. Bunu ama bu chapter'da öğrendiğimiz şeylerle yapalım. Burada plane üzerindeki bir x, y, z noktasıyla şu nokta arasındaki distance'ın fonksiyonunu yazacağız. Bunu herhangi bir x, y, z noktasındaysam bunun karesi, bunun karesi, şunun karesi kök içerisinde böyle yazardım. Bu R küpteki herhangi bir nokta için. Biz ise sadece bu plane üzerindekilerle ilgileniyoruz. Bu plane'de z'i çekip x, y cinsinden yazarım. Şu şekilde yazdım. Aynı fonksiyonu x ve y'nin fonksiyonu olarak yazalım. Bu sefer sadece plane üzerindeki noktaları dolaşıyorum. Yukarıdakinde z gördüğüm yere x artı y eksi iki yazıyorum. Bu plane'deki noktaların şuraya distance'ı bana da diyor ki bunun minimum noktasını bul. Daha evvelden bunu plane denklemi, normal vektörü, projection ve vektörler hakkındaki genel bilgilerimize yapmıştık. Bir sonraki chapter'da da Lagrange multipliers öğreneceksiniz. Belirli constraint'e sahip ki burada constraint'imiz bu, variable'ları bir fonksiyon içerisinde maksimum minimum incelemesi yapmak için kullanıyorum. Orada da tangent plane'ler hakkındaki bilgimizi kullanacağız. Şu anda da aynı soruyu ekstrema inceleme tekniklerimizde çözmeye çalışacağız. Ee, şurada bir hatam olmuş. Hemen onu da düzeltelim. Z'den biri çıkartmayı unutmuşum. Şimdi distance'ı incelemek için ben bu fonksiyonun türevini alma işine girişirsem garip garip şeyler gelecek. Biz bunun yerine bunun karesini inceleyelim. Yani şu kökü atayım. Küçük d fonksiyonu bu olsun. Zaten distance dediğimiz pozitif bir sayı. Onun için kendisi minimum olduğunda karesi de minimumunu bulacak. Şimdi başlayalım partial'lara. İkisinin de sıfır olması için birinciden bu geldi. İkinciden de bu geldi. Yukarıdakini iki ile çarpın, çıkartın, bölün, toplayın. X ve Y bu gelmeli. Öyleyse tek bir kritik noktamız var. O da sekiz bölü üç eksi bir bölü üç noktası. Bu arada boundary'si var mı? Burada bir plane'den bahsediyoruz. Böyle y eşittir üç gibi bir şart yok bu plane'de. X ve Y bütün değerleri alacak. Yani domain'i şu fonksiyonun buradaki bütün x, y'ler için olduğundan r kare. Sonsuza giderken de Burada her yönden sonsuza doğru gideceğiz ve diyeceğiz ki bu fonksiyon nasıl davranıyor? İstediğiniz line'ı burada yazın. Y eşittir kx üzerinden gidin. Sonsuza giderken x'in mutlak değeri büyüyecek, y'nin mutlak değeri büyüyecek. Bu son parçanın zaten nasıl değiştiği önemli değil. Çünkü burası da pozitif bir şeyin karesi. Onun için şuradan kesin bir büyüme gelecek. Yani x veya y sonsuza gidiyorsa bu parçalardan bir tanesi garanti sonsuza gidecek. Yani hangi yönde giderseniz gidin bu fonksiyon artı sonsuza doğru gidiyor. O yüzden de bu fonksiyonun absolute maksimum noktası kesinlikle yok. Bizim bulacağımız minimumda hiçbir yönden eksi sonsuza doğru ilerlemediği için fonksiyon absolute minimum değeri olacak. Bunun minimum olduğunu görelim. Onun için de Hessian'ına bakalım. Her yerde zaten Hessian böyle. O zaman dört, iki, iki, dört olacak. Buradan on iki geldi. Hessian pozitif. O zaman fxx pozitifse min olacak. Negatifse max olacak. Burada xx'e bakıyorum. Pozitif. Dxx demeliydim. Local min nerede? Şurada. Peki minimum distance'ı bul dedi. Bu distance'ın karesiydi. Küçük d'nin içerisine koyarsanız ama dört bölü üç gelmeli. Onun da kökünü alacağız. iki bölü kök üç gelecek.